Trafiğe çıkan kadınlar ekran başına. Artık kabusa son. Üzerinize kırılan direksiyonlardan, stresten, kaza yapmanıza yol açabilecek baskılardan kurtulmanın yolu var. Rally şampiyonu Burcu Burkut Erenkul ATV'de hafta sonu ekibiyle trafikte. Size özel tüyolar birazdan canlı yayında ATV'de hafta sonunda.
Hemen Tuğba'ya dönüp soralım, o bize anlatsın bakalım. Tuğba günaydın, nasıl hava İstanbul'da?
Günaydın İbrahim Sadri. Ne güzel söylediniz. Limonata tadında bir hava var gerçekten. Hava sıcaklığı İstanbul'da şu an 17-18 derece. Gün içinde tahminlere göre, meteoroloji yetkililerinin tahminlerine göre 20 dereceye kadar yükselmesi bekleniyor. Onun dışında sakin, sessiz bir sabah, henüz o İstanbul'un trafiği keşmekeşi başlamadı İstanbul'da şu saatlerde. Dediğimiz gibi 20 dereceye kadar yükselmesi bekleniyor. Bu arada yalnız değiliz bu sabah. Yanımda arkadaşımız rally şampiyonu Burcu Burkut Erenkul da var. Size 8 itibariyle ve saat 9 gibi o saatler itibariyle çok değerli bilgiler aktaracak. Trafiğe çıkan kadınlar özellikle bizi izlemeye lütfen devam etsin. Trafikte gördüğümüz, çektiğimiz sıkıntılar, yaşadığımız zaman zaman o baskıların üstesinden gelmenin yollarını anlatacak Burcu Burkut Erenkul bize, rally şampiyonu diyelim ve İbrahim Sadri, Beşiktaş sahilden sözü size bırakalım.
Bizden de Beşiktaş sahiline ve siz kıymetli dostlarımıza günaydın. Merakla bekliyoruz vallahi Burcu Burkut'la birlikte İstanbul caddelerinde gerçekleştireceğiniz ilginç etkinliği. O biraz. Günaydın herkese. <laughs> Arkamızda iki güzel hanımefendi görüyorsunuz. Sevgili Tuğba kardeşimiz de Burcu Hanım bize Emrah'ın o güzel açısıyla kameraman arkadaşımızın dikiz aynasından müthiş bir görüntü. Nereye kızlar, nereye gidiyorsunuz? Bize de anlatın. Nedir yolculuk? Tuğba, söz sende, anlat bakalım. Canlı olarak arkadaşlarımızla paylaşacağız şimdi bu görüntüleri. Evet.
İbrahim Sadri tekrar merhaba. Az önce sahildeydik. Şu an bir otomobilin içindeyiz. Yanımda bir rally şampiyonu var. İçim çok rahat benim. Arkamda da kameraman arkadaşım Emrah Öncül. Biz yola çıktık. Şu anda Barbaros Bulvarı'na bağlanacağız ve ilerleyeceğiz. Trafikte neler mi anlatacağız? Yanımda dediğim gibi rally şampiyonu Burcu Burkut Erenkul var ve bir kadın trafikte, özellikle kadın sürücüler trafikte neler yaşıyor? Nelere dikkat etmeli? Üzerimizdeki o baskıyı hata yapma potansiyeli olarak bizi gören gözleri nasıl şaşırtabiliriz?
Ve nelere dikkat edeceğiz, neler yaşayacağız hepsini az sonra size anlatacağız. Kadınlar özellikle bizi izlesin, neler söyleyeceğimizi can kulağıyla dinlesinler. Çünkü çok önemli tüyolar paylaşacak rally şampiyonu Burcu Burkut Erenkul. Sadece kadınlar da izlemesin, kadın sürücülere ön yargıyla yaklaşan erkekler de mutlaka izlesin diyelim. Biz şimdi bağlanacağız Barbaros Bulvarı'na, ışıkta, kırmızı ışıkta bekliyoruz. Ama ben birazcık da kısa da olsa trafik durumundan bahsedeyim. Az önce ettiğim kontrollere göre şu an İstanbullular malumunuz cumartesi hafta sonu olduğu için şu an İstanbulluları yoğun bir trafik beklemiyor. Köprüler açık ancak Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiş sırasında Altunizade'den bağlantı yolunda birazcık tıkanıklık görünüyor ama onun dışında şu an rahatız. Neler bekliyor bizi Burcu? Birkaç cümleyle neler söyleyeceğiz sence, nelerle karşılaşacağız?
Yani bugün şanslıyız aslında. Trafik çok boş görünüyor ama bakalım, ben de bilmiyorum nelerle karşılaşacağız. <laughs> Göreceğiz.
Tamam o zaman lafı da fazla uzatmayalım İbrahim Sadri. Biz yaklaşık yarım saat, bir saat sonra tekrar sizinle birlikte olacağız. Bakalım size neler anlatacağız.
Yıldız katılımı değil mi orası arkadaşlar <laughs> benim gördüğüm. Kolay gelsin. Vallahi ne güzel öyle yıldız katılımını Anadolu yakasına geçerken bomboş görmek harika. Peki yeniden günaydın. Yeni açanlar hoş geldiniz. İşte görüyorsunuz sevgili Tuğba arkadaşımız, yanında da Burcu Burkut Erenkul var. Önemli şeyler anlatacaklar bize. Şimdilik onları dikiz aynasından görüyorsunuz ama İstanbul caddelerinde, yollarındalar. Trafikle ilgili bizimle paylaşacakları var. Hemen detaylar için sözü Tuğba'ya bırakalım.
İbrahim Sadri tekrar merhaba. Biz hala ATV'de hafta sonu ekibi olarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Yanımda rally şampiyonu Burcu Burkut Erenkul. Arkamda da kameraman arkadaşım Emrah Öncül ile birlikteyiz. Boğaziçi Köprüsü'nün tam da üstüne giriş yapmak üzereyiz. Altunizade'den biz karşıya geçtik sizinle ara verdikten sonra yayınımıza. Ve tekrar Altunizade'den Boğaziçi Köprüsü'nün üstüne doğru ilerliyoruz. Lafı fazla uzatmayın, biraz trafik yoğunluğu var şu an köprü üstünde. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçişte. Lafı fazla uzatmadan hemen konuğumuz Burcu Hanım'a döneceğim. Burcu Hanım, biz hep kadın sürücülerin üstünde bir baskı vardır. Bunu hep biliriz. Ne diyorsunuz bu konuda? Ne yapmamız lazım o baskıyı yenmemiz için?
Bir kere öncelikle şu kadın erkek mevzusunu bir ayırmak lazım. Çünkü erkeklerin de çok kötü otomobil kullandığına şahit oluyoruz trafikte. Ama tabii ki kadınların üzerine bu çöken kötü şey neden kaynaklanıyor? Kadınlar birazcık böyle daha tehlikeliymiş gibi yaklaşıyorlar trafikteki bütün olaylara. Birazcık da böyle çok fazla kendilerini güvende hissetmek istiyorlar. O yüzden de hataları birbiri ardına sıralamaya başlıyorlar. Ben önce şunu söylemek istiyorum.
Otomobil onların evleri gibi olmalı. Evlerinde nasıl rahat ediyorlarsa önce otomobilin içinde de çok rahat edebilecekleri pozisyonda otomobil kullanmaları gerekiyor. Ve aslında sadece oturdukları sol koltuktan ibaret olmadığını bilmeleri lazım otomobilin. Otomobilin her noktasını iyi şekilde ezberlemeleri lazım. Çünkü otomobilin arkası, önü, sağı, solu her yeri onlar için onların tamamen hakimiyetinde olması lazım. Ama sadece sol koltukta olurlarsa, öyle hissederlerse çok rahatsız hissedeceklerdir kendilerini.
Hemen biraz gün içinde trafikte yaşadığımız şeylerden bahsedelim. Zaman zaman takip mesafesi daraltılıp arkadaki araç dibimize kadar girebiliyor. Ya da bizden baskıyla yol istiyorlar, direksiyon kırıyorlar üstümüze doğru. Ne yapmak lazım öyle durumlarda?
Şimdi burada en önemli şey hızımızı kontrol etmek. Bir kere zaten trafik kurallarına uymak gerekiyor. Yani diğer sürücüler uymuyorsa o sizi ilgilendirmez. Siz uyuyorsanız, şeridinizde doğru şeritte gidiyorsanız şuna dikkat edebilirler. Ben kısaca basitçe şunu söyleyebilirim size. Eğer solunuzdaki şeritten hızlıca arabalar geçiyorsa zaten doğru şerittesinizdir. Ama sağınızdan otomobiller sizin hızlıca geçiyorlarsa siz yanlış şerittesinizdir. O yüzden sağ şeride kaymanız gerekecektir. Her zaman solu kullanmamak lazım. Orta şerit en ideal şerittir. Çünkü zaten sol şerit her zaman kullanılan bir şerit değildir. Sollamak için kullanılan bir şerittir. Ama biz Türkiye'de, özellikle İstanbul'da hep soldan gitmek istiyoruz. Kendilerini orta şeride ya da sağ şeride atarlarsa hızlarına da bağlı olarak tabii ki çok daha rahat edeceklerdir. Kimse onların önüne kırmayacaktır. Daha rahat bir yolculuk yaparlar.
Aslında İstanbul'un, özellikle İstanbul için söylüyorum, İstanbul'un keşmekeşinde sürekli trafikle iç içe yaşamayı öğrenmek zorunda olduğumuz için pek de aslında böyle kurtulma şansımız olmuyor. Peki hemen Burcu Hanım'a tekrar dönüp bunu sormak istiyorum. Çok trafik olduğu anlarda, özellikle bir kaza olduğu zaman trafik daha da tıkanıyor ve hele bir de kadın sürücü kaza yapmışsa gerçekten <laughs> işin içinden çıkılmaz bir hal oluyor. Öyle durumlarda ne yapmak lazım?
Yani öyle durumlarda bizde bir izleme var ya, o izlemeyi bir kere öncelikle bırakmak lazım. Bunu kadını da yapıyor, erkeği de yapıyor. Evet, kadın şoför trafikte bir yerde kalması da yeterli. Trafiğin kilitlenmesi için yine kadın şoför deniyor. Ama bence zaten o akışı sağlayabilmek için hiçbir şey izlemeden devam etmemiz lazım yolumuzda. Kadınlar da olabildiğince hemen kaza yaptıkları anda ya da erkekler de bunu yapacaktır. Hemen otomobili güvenli bir noktaya çekmeleri lazım. Çünkü kendi sağlıkları önceliği olması lazım. Yolun ortasında kalmanın hiçbir anlamı yok.
Tuğba, bir şey soracağım Burcu Hanım'a.
Bir şekilde artık sağ şeride geçip işlemleri yapmamız gerekiyor ve tabii ki kazayı da izlememek lazım.
Biraz meraklı bir millet olduğumuz için kaza gördüğümüz anda kazanın getirdiği trafiğin yanı sıra onu izleyenlerin de trafiği hayli trafiği arttırmış oluyor.
Tuğba, bir şey soracağım, duyuyor musun?
Bu arada biz şu an Boğaziçi Köprüsü'nü geçtik ve Beşiktaş sapağına doğru giriyoruz.
Yok, Tuğba'ya duyuramadık sesimizi.
İstanbul'da cumartesi sabahındayız. Trafik şimdilik akıcı diyebiliriz. Biraz da Burcu Hanım, sizin rally şampiyonusunuz. Sizden bahsedelim. Kaç yıldır direksiyon sallıyorsunuz?
Ben 7 yaşında karting yaparak başladım spora. 2008 yılından beri de rally yapıyorum. Geçen sene bir ara verdik sponsor bulamadığımız için. Bu sene de inşallah sponsor bulmak için çabalarımız hala sürüyor. Ege Rallisi var önümüzdeki hafta, orada start alacağız. Sezon içinde neler olur, nasıl devam ederiz bilmiyorum şu anda ama inşallah devam edeceğiz.
Rally yapan bir kadın olarak nelerle karşılaştınız? Önyargı var mıydı size de? Aileniz nasıl karşıladı?
Olmaz mı? Her zaman kadına bir önyargı var. Daha çok böyle tabii ki ailem bu noktada benim en büyük destekçim. Çünkü onlar olmasaydı zaten bu spora benim girebilme şansım belki 20'li yaşlardan sonra olurdu. Bu kadar küçük yaşta olmazdı. O yüzden onlar her zaman destek ama arkadaş çevrem bile hala bazen böyle ya Burcu işte ya nasıl yarışıyorsunuz, işte siz trafikte yarışmıyorsunuz ki, işte kapalı alanlarda yarışıyorsunuz. Zaten trafikte yarışılmaz. Yani biz zaten güvenlik önlemlerinin alındığı acayip güvenli otomobillerde 5 noktadan bağlı kemerlerle, kaskımızla, tulumumuzla yarışıyoruz.
Tuğba, duyabiliyor musun?
Zaten yarış dediğiniz şey zamana karşı ve güvenlik önlemleri alınmış noktalarda yapılıyor.
Burcu Burkut Erenkul gerçekten de çok önemli bir konunun altını çizdi. Trafikte yarış olmaz dedi.
Tuğba.
Özellikle büyük şehirlerde yüzlerce aracın trafikte ilerlediği büyük şehirlerde ve o kalabalığın içinde yarış yapmak, yani hız sınırlarını aşmak sadece kendi canınızı değil etrafınızdaki canları da tehlikeye atıyor. Biz Barbaros Bulvarı'ndan şu an aşağıya doğru ilerliyoruz. Işıkların yanı sıra tabii trafiğin yoğunluğu da devam ediyor. Birazcık da ışıkların etkisi var. Bir de ben şunu sizinle konuşmak istiyorum Burcu Hanım. Genelde haberci, gazeteci dilinde de vardır. Bir kadın sürücü fren yerine gaza bastığı zaman onun altı çizilir. Bundan rahatsız oluyor musunuz? Bu bizim de dikkat etmemiz gereken bir konu, özellikle haber yapan kişiler olarak.
Yani bu konuda aslında böyle kazalar zaten çok oluyor. Bu konuda ben birazcık aslında sertim. Eğer zaten gazla freni karıştırıyorsa bu insanlar hakikaten trafiğe çıkmasın. Çünkü herkes otomobil kullanmak zorunda değil. Bir sürü toplu taşıma araçları var. Herkes zaten trafiğe çıktığı için biz bu kadar sıkıntı yaşıyoruz. Evet, kadınlar ya da erkekler fark etmez, bazen başka şeylerin etkisiyle de kazalar oluyor. O yüzden eğer zaten gazla fren karışıyorsa orada bir sorun var demektir.
Peki bir kadın hangi histe, hangi radye seviyeye ulaştığı zaman trafiğe çıkmalıdır? Bunun bir sene olarak ölçümü ya da şu kadar yol yapmak gibi tecrübeyle kıstası var mıdır?
Yani tabii ki her şey kilometre. Bizde de yarışta vardır. Her şey kilometre işi deriz.
Ama ben her zaman şunu söylerim. Eğer evinizdeki kadar otomobilde kendinizi rahat hissediyorsanız, şu koltuğa oturduğunuzda hiçbir heyecanınız kalmamışsa, ki bu zaten kullandıkça oturacak bir şeydir ama çok panik olan bir insan evet uzun süre bence trafiğe çıkmadan ya eğitim alsın, güvenli sürüş teknikleri, otomobile hakim olmayı öğrenmeli, ondan sonra trafiğe çıkmalı. Çünkü İstanbul trafiğinde zaten iki gözünüz, iki kulağınız olması yeterli değil. Çünkü her zaman trafikte bir sonrakine
Mesela şu an önümüze bir otomobil direksiyon kırdı. Ne yapmak gerekiyor böyle?
Yani sinyal verdi, sinyal vererek geçti. O yüzden hani ben onu zaten görüyorum. Şu an sizle konuşuyorum ama bir yandan trafiği izliyorum. Zaten püf noktalardan biri de bu. Her zaman önünüzdeki araç sizi ilgilendirmiyor. Etrafınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki, onun önündeki hatta yayalar, hayvanlar, her şeye dikkat ediyor olmanız gerekiyor ki trafikte rahat bir seyir alabilin. Ama onun haricinde zaten şu biliyorsun her zaman olur, sinyal kolunu bir kullanmak lazım. İstanbul trafiğinde bunu kullanmamak için gerçekten yarışıyor insanlar. Oysa şu sinyal kolunu sinyal verirken sağa sola geçerken bunu kullanırsak birazcık daha akış, insanların algılaması daha rahat olacak. Buna dikkat etmemiz lazım. Kurallar her zaman için önemli. Yarışta da önemli, normal hayatta da önemli, trafikte de önemli. Kurallar her zaman bizi düzenleyen şeyler. Bunları bence hiçbir şekilde onlarla savaşmamak lazım.
Kesinlikle bence de Burcu Hanım'ın söyledikleri çok doğru. Trafikteyseniz öncelikle kadın erkek diye bir ayrım yok. O ayrımı da nasıl oluyor ben bilmiyorum yani. Trafikte kadın sürücü erkek sürücü diye. O bizim yani kendi kendimize icat ettiğimiz, açık söylemek gerekirse saçma sapan bir ayrım işte. İyi sürücü var, iyi olmayan sürücü var. Yoksa erkeği iyi, kadını kötü kullanıyor veya işte hanım iyi kullanıyor erkek, öyle bir şey yok yani. İyi süren var. Daha doğrusu kurallara uyarak trafikte seyreden araç sürücüleri var. Kuralları hiçe sayarak trafikte seyreden araç sürücüleri var. Bence doğru ayrım bu. Bunu biz zihinlerimize yerleştirebilsek işler çok daha kolay olacak.